Geçen hafta ne mutlu Türk'üm diyene yazısının kaldırıldığı Diyarbakır'da bu hafta sonu da Kürdistan kelimesi kullanıldı.
Kuzey Irak Kürdistan bölgesindeki değerli kardeşlerimizi muhabbetle selamlıyorum.
Başbakan Erdoğan'ın onur konukları Peşmerge lideri Mesut Barzani ve şarkıcı Şivan Perver'di.
Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Sayın Mesut Barzani.
Ancak her iki isim de kırk bin cana mal olan terör örgütü P K K'ya açık desteğiyle biliniyor.
otuz yedi yıldır Türkiye'ye gelemeyen Şivan Perver, İsveç'te verdiği bir konserde Türkiye'yi terörist devlet ilan etmişti.
Mister Abdullah Öcalan is a fighter of freedom and peace. The terrorist. Believe me, believe me, the terrorist is Turkish government.
Aynı isim cumartesi günü Diyarbakır'da Başbakan Erdoğan'la birlikte sahneye çıktı.